Evet, merhaba arkadaşlar. Edebiyat tekrarı yapıyorduk sorularla. İslamiyet öncesi edebiyatını, geçiş dönemi edebiyatını, şiir ve söz sanatları ile ilgili edebiyatı bitirdik. Halk edebiyatı ile ilgili soru çözümleri videolarını yükledim. Bugün de divan edebiyatı videoları olacak sizinle. Divan edebiyatından hangi sanatçılar gelebilir, hangi sanatçılar gelebilir, hangi eserler gelebilir, ne gibi soru tarzları var, onları göreceğiz bugünkü soru çözümünde. Şimdi e, gençler, ilk sorumuz arkadaşlar, bu parçada tanıtılan divan şairi ve eseri aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir diyor. Şimdi sorumuz bu. <clears throat> Hangisinde bir arada verilmiştir diyor. Şimdi divan şiirinin arkadaşlar e, bakalım parçaya ne diyor? <clears throat> Divan şiirinin ilk ustalarından kendisi. Şiirde genellikle din dışı konular işlemiş. Hiciv türünde, bakın ilk anahtar kelimemiz hiciv türündeki yazısı var. Ve en önemli örneklerinden sayılan bu eserinde eserin içeriğini vermiş. Eşeğin boynuz ararken kulak ve kuyruğundan olması, yani bir fable niteliğindeki bir eserden bahsediyor arkadaşlar. İçerikte de eşeğin boynuz ararken kulak ve kuyruğundan olması, hayvanların konuşturulması, alegorik, sembolik bir eser. yüz yirmi altı beyitlik bir bu eseri Mesnevi nazım biçimiyle yazmıştır bu kişi diyor. İşte buradaki arkadaşlar tanıtılan eserimiz baktığımızda e, Hanname eserini göreceğiz. Çünkü Hanname bir fable türünde yazılan bir eserdir. Ve eşeğin boynuz ararken kulak ve kuyruğundan olmasını anlatır. E, yüz yirmi, yüz yirmi altı beyitlik bir mesnevisidir. Şeyhi hiciv türünde de önemli e, yazan kişilerden, e, şairlerden bir tanesidir. Şeyhi'nin Hannamesi, cevabımız Edirne olacak. Gülşen'in Mantık Tayri kuşların dili anlamına gelen, e, Türkçenin öneminden bahseden bir e, eseriydi. Nabi'nin Hayriyesi e, gençlere öğüt niteliğinde bir eserdi. Aşık Paşa'nın Garipnamesi'nde de öz Türkçenin öneminden bahsediliyor. Nefi'nin Siyam'ın Kazası da hiciv türünde önemli bir eserdi. Evet. Şimdi sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Devrinde Şairler Sultanı olarak bilinmiş ilk anahtar e, kavramımız. Kanuni Sultan Süleyman'ın da takdirini kazanmış, onun sohbet arkadaşı olmuş ve işte burası çok önemli, en ünlü şiiri Kanuni'nin ölümü üzerine terkibi bent biçimiyle yazdığı Kanuni Sultan Mersiyesi. Mersiye biliyorsunuz ki divan edebiyatında ölüm üzerine yazılan türlerde. Kanuni Sultan Süleyman Mersiyesi e derse e, cevabımız e, çok açık ve net bir şekilde ne olacaktır arkadaşlar? Baki'nin bu ünlü mersiyesi çok önemliydi. Cevabımız Baki olacak. Baki'nin Kanuni Sultan Süleyman Mersiyesi. üçe baktığımızda gençler, üç numarayı baktığımızda söz edilen sanatçı ve eser aşağıdakilerden hangisinde yanlıştır diyor.
Şimdi Ahmedi'nin Cemşit-i Hurşki Hurşit bir aşk mesnevisidir. Alişir Nevai'nin Mizanül Evzan, vezin ve ölçülerle alakalı yazdığı bir eserdir. Evet, e, doğrudur. Arkadaşlar Bağdatlı Ruhi'nin Hüsrev ve Şirin, hayır arkadaşlar. Hüsrev ve Şirin, Bağdatlı Ruhi'nin Hüsrev ve Şirin tarzında bir e, adında bir eseri yoktur arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Hayrabat Nabi'nin Bengübade Afyon ile şarabın karşılaştırıldığı Fuzuli'nin mesnevisini de ne yapmamak lazım? Unutmamak lazım. Peki Nedim'in hangi özelliği vurgulanmaktadır e, soruda? Arkadaşlar on sekizinci yüzyılda şair Nedim, Lale devrinde yaşamıştır. Eserlerinde halk edebiyatı motiflerine de yer vermiş. İstanbul ağzını kullanarak mahalleşme akımının en önemli temsilcisidir. Yalın içten söyleyişle divan şiir geleneğini ne yapmış arkadaşlar? Değiştirmiş. E, halk edebiyatındaki türküden esinlenerek geliştirilen şarkı nazım biçiminin de en başarılı örneklerini de vermiştir. Yani şuna bakıyoruz. Divan edebiyatı şiir geleneğini reddetmiyor. Sadece bunu değiştiriyor. Buna yenilik katılıyor. Yenilik katıyor. Yani demek ki yeniliğe açık olup divan şiiri eleştirini geliştirdiğini buradan, bu parçadan çıkartabileceğimiz bir yargıdır Nedim için. Evet, tanıtılan divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? on beşinci yüzyıl divan edebiyatı şairlerindendir ki Fatih Sultan Mehmet'in ölüm, Mehmet tarafından ölüme mahkum edilmiş. Bunun üzerine ya da yazdığı Kerem kasidesiyle de kendini de affettirmiş Fatih Sultan Mehmet'e. Din dışında konulduğu yazdığı gazel ve murabbaları ile meşhurdur. İşte Kerem kasidesi deyince aklımıza arkadaşlar kim gelecek tabii ki? Ahmet Paşa, Kerem kasidesi ile kendisini atfettiren, affettiren Fatih Sultan Mehmet'e cevabımız Ahmet Paşa. Altıncı soru, kendisine ve eserlerinden söz edilen tasavvuf şairini sormuş bu sefer arkadaşlar. on üçüncü yüzyıl mutasavvıflarındandır. Hoşgörü ve insan sevgisi vardır. Ee, İslam dünyasının en ünlü dini eserlerinden biri olan Mesnevi'yi yazmış. Bu yüzden gönül coşkunu ve duygu zenginliğiyle yazılan Divanı Kebir diye bir eseri var. Bakın eserlerini vermiş. Mesnevi, Divanı Kebir, Fi Mafih gibi ünlü eserleri olan hoşgörü insan sevgisiyle e, yıkılan ve eserlerinde bunu vurgulayan en önemli e, tasavvuf şairi kim arkadaşlar? Mevlana Celaleddin Rumi. Evet. yedi. Sözü edilen sanatçı kimdir? Asıl adı Ömer. Arkadaşlar İstanbul'da cizye muhasebeciliği olarak görevler yapmış. Tamam. E, bir daha hiciv yazmayacağına dair dördüncü Murat'a verdiği sözü tutmayıp Vezir Bayram Paşa'yı zaman zaman başkaldır, başkaldırına da yaptığı gibi çok ağır sözlerle hicvedince ölüm cezasına çarptırılıp idam ettirilen e, şairi soruyor arkadaşlar bize soruda. E tabii ki bu da arkadaşlar özellikle Siyamı Kaza adlı meselesiyle, hicveyle e, dördüncü. Murat, e, dördüncü Murat'a verdiği sözü tutamayıp dördüncü Murat tarafından idam ettirilen kim arkadaşlar? <clears throat> Nefi.
on beşinci yüzyıl Türkçeyi bırakıp Farsçaya yazma üzerine özenen gençleri günümüz Türkçesine çevrilmiş biçimini yukarıdaki sözlerle eleştiren, Kaşgarlı Mahmut'tan sonra da Türkçe'ye en büyük hizmet e, hizmetler yapan, Türkçe'ye en büyük hizmeti yapanlar arasında sayılan sanatçı ve eseri aşağıdakilerden hangisindedir? Bakın şimdi, Türkçe ince bir dildir. Türk'ün bilgisiz ve zavallı gençleri güzel sanarak Farsça şiirler söylemeye özeniyorlar. Ha, o zaman bu eserde arkadaşlar Türkçe ve Farsça gördüğünüz gibi. Türkçe ve Farsça karşılaştırılmış bir eser. on beşinci yüzyıl eseri. Kaşgarlı Mahmut'tan sonra da Türkçe'ye en büyük hizmet yapanlar arasında sayılıyor bu kişi doğal olarak. E, Türkçe ile Farsça eserin karşılaştırıldığı eserin ismi neydi arkadaşlar? Muhakemetül Lugateyn e, dil karşılaştırması yapılıyor. Türkçenin öneminden söz ediyor. Kişi kim? Ali Şiir, Ali Şiir Nevai'dir tabii ki. Çağatay Edebiyatı sanatçısı. Evet, eseri hakkında bilgi verilen şair kimdir? Türk Edebiyatı'nda Mevlid denince, Mevlid denince akla gelen ilk kişidir. E, Mesnevi biçimde yazıldığı Mevlidine de Vesiletün Necat adını vermiştir. Edebiyatımızda ilk mevlid olarak kabul edilir bu arkadaşlar. Bu da e, olabildiğince sade, yabancı sözcüklerden uzak bir dil kullanılmıştır. Hangi kimin eseri arkadaşlar bu? Mevlid türündeki eseri Vesiletün Necat, Süleyman Çelebi. on. Tanıtılan divan şairi. Şimdi dertten, üzüntüden kurtul, şarap kadehini iç. Nice insandan yok olup gitti ama dünya yine bu dünyadır şeklinde günümüz Türkçesiyle çevirdiğimiz bu beytinde aşkı, şarabı ve neşeyi konu edinen, fani dünyanın bütün nimetlerinden yararlanmak gerektiğini söyleyen şair, İstanbul'da yaşamış, İstanbul Türkçesini başarıyla uygulamıştır. Dönemi ve kendisinden sonraki dönemlerin en büyük bir usta olarak tanındığı şair, Osmanlı'nın görkemli yüzyılı olan on altıncı yüzyılda uygun şiirler yazmıştır. Şimdi bir beyit var ve bu beyitle ilgili arkadaşlar ne yapmış? Bize açıklama yapmış. Ama farkındaysanız neşeyi, aşkı, şarabı işliyor ve fani dünyanın, bu yalan dünyanın bütün nimetlerinden yararlanmak gerektiğini vurgusunu yapacak olan burada kişi edebiyatımızda zevk ve eğlence şairi olarak kabul edilen Fuzuli'nin tam tersi kimdir arkadaşlar? Baki'yi vermiş. Baki'nin ünlü beytinden yararlanmış ve açıklamalardan yola çıkarak bu kişinin Baki olduğunu görüyoruz. Nabi ile ilgili hangisi yanlış bilgi vardır? Arkadaşlar on yedinci yüzyıl divan şairidir. Divan, e, dönemin sosyal çöküntülerini görmüş, mağrur bir tavırla güçlü kişilere karşı çıkmış, hikemi tarzı diye anılan düşünce içerikli şiirler e, tanınır. İskendername adlı eser Mesnevi türünde en güzel örneklerinden biridir. Tuhfetül Harameyn adlı eseri de kutsal yerleri anlatan bir seyahatnamedir. Arkadaşlar Nami'nin Tuhfetül Harameyn bir hac gezisiyle anlatılan önemli eserlerinden birisiydi. Evet, Na, Na, Nabi düşünce içerikli hikemi tarz E, Nabi ekolünü geliştiriyordu hatta. Dönemin sosyal çöküntülerini ele alıyordu Nabi. Doğru. on yedinci yüzyıl divan şairidir e, arkadaşlar Nabi. Yalnız İskendername kimindi arkadaşlar? Ahmedi'nindir. Nabi'nin böyle bir eseri yoktur arkadaşlar. Cevap Denizli. on iki. Sözü edilen divan şairi kimdir diyor. Bakın on altıncı yüzyıl şairlerinden asıl adı Osman. Şiirlerinde yalın bir dil var. <clears throat> Şairin toplumdaki genel gidişattan, özellikle dinsel kimlik taşıyan insanlardaki yozlaşmadan şikayet eden terkibi bendiyle ünlüymüş. Evet, terkibi bent işin içerisindeyse tabii ki cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bağdatlı Ruhi olacak. Ee, şıklarımızda terkibi bentleriyle meşhur olan sanatçımız. Evet, tekrar bir on ikili solukta döneme gireceğim. Söz edilen şair e, yepyeni bir hayal, sözcük dünyası getirmiş. Sebk-i Hindu üslubunu kullanmış arkadaşlar. Özgü üslubunu kullanarak kendisine ne yapmış? Özgün üslubunu kullanarak özgün ve Türkçe'ye has bir ifade özgürlüğü haline getirmiş. Bakın Sebk-i Hindi üslubunu kullanıyor. Ancak etkisi yaygın olmamış çünkü divan edebiyatımızın görkemli döneminin onunla son bulur. Ha, divan edebiyatının o görkemli, son büyük şairi dediğimiz ve Sebk-i Hindi tarzıyla e, meşhur olan e, kişi kimdi arkadaşlar? E, divan edebiyatımızda tabii ki Şeyh Galip. Şuradaki anahtar kavram bize olayı verdi arkadaşlar. <clears throat> Divan edebiyatı ve Tanzimat dönemi şairleri aşağının hangisinde bir arada verilmiştir? Bakalım. on altıncı yüzyılda bilinen sanatçı birçok devlet görevinde bulunmuş. Tamamı on yedi bent olan toplumsal bir yergi niteliği taşıyan şiirinde dönemin sosyal dokusuna sinen aksaklıkları eleştirmiş. Dinin yanlış kişiler tarafından zarar görmesine almış. En ünlü Tanzimat şairlerinden biri. Bu şaire de ne yazmış arkadaşlar? Nazire yazmış. Ha, evet arkadaşlar, bir yergi, toplumsal bir yergi niteliğinde kim olabilir aşağıdaki şıklarda? Tabii ki Bağdatlı Ruhi. E, Bağdatlı Ruhi'nin terkibentine karşılık Nazire yazan kim olabilir arkadaşlar? Ziya Paşa. Yıl on altıncı yüzyıl. E, doğal olarak <clears throat> Bağdatlı Ruhi'nin e, terkibentine karşılık divan edebiyatında e, Ziya Paşa da arkadaşlar Tanzimat edebiyatında Nazire yazmış. Karşılık Nazire neydi? Aynı bir şairin şiirine aynı ölçü ve kafiye ile şiir yazmaydı. Karşılıklı şiir yazma. Peki sanatçı ve yaşadığı yüzyıl eşleştirmesinde hangisi yanlışlık vardır diyor e, sorumuzda. Mevlana Celaleddin, Mevlana ve Hoca Deyyani on üçüncü yüzyıl. Doğrudur. Aşık Paşa, Aşık Paşa ve e, Kadı Burhanettin Kadı Burhanettin on dördüncü yüzyılda arkadaşlar. Evet, Nefi, Nabi gibi kişiler on beş değil tabii ki on altıncı yüzyılda. Cevabımız C olacak. Fuzuli, Baki on altıncı yüzyıl. on altıncı yüzyıl en ünlü yıl. Nedim ve Şeyh Galip, evet on sekizinci yüzyıl sanatçılarında arkadaşlar. Yüzyıllarda önemli, bilginiz olsun. Ben burada on altıncı yüzyılın kodlamasını verebilirim size. Kendimce bir kodlama yaptım. İşte on altıncı yüzyıl divan şairlerinin kodlaması. Ünsüzleri yazıyorum. Ünlüleri küçük yazıyorum arkadaşlar. İşte futbol. Hemen yazıyorum bakın. Basi. Basi. Sebep oldu geziye. Tamam mı? Sebep. Sebep B ile yazacağız. Olduğunun hiçbir önemi yok. Tamam mı? Futbol bahsi sebep oldu diye kodlarsanız işte Fuzuli, F Fuzuli, L Lami, işte B Bağdatlı Ruhi arkadaşlar gibi kişileri göreceksiniz. İşte Baki, Baki, diğer B Baki, Hayali, Seyit Nesimi e, gibi kişileri göreceğiz arkadaşlar buralarda. Tamam. Evet, devam ediyorum. Azeri Türkçesinin en büyük şairi olan Fuzuli hangisiyle sürdürülemez? Bakın, Azeri Türkçesinin en büyük şairi olan Fuzuli hem divan hem halk şiirini etkilemiştir. Fuzuli önemli bir sanatçı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ö S Y M sürekli Fuzuli'yi ne yapar? Ee, sorgulatır bize. Doğrudur. Türkçe, Arapça ve Farsça şiirler yazan, üç dilde de divanı olan tek kişidir Fuzuli. Doğrudur. Türkçe, Arapça ve Farsça dilinde tek e, divan olan kişidir. Şikayetnamesinde Osmanlı devlet sistemini eleştirir. Kesinlikle doğru bir yargı. Şarkı nazım biçiminin en önemli ismi e, tabii ki Fuzuli değil. Şarkı nazım biçimi deyince aklımıza divan edebiyatında ve edebiyatımızda kim gelecek? Nedim en önemli is, ismidir. Bakın arkadaşlar, şarkı deyince şarkıyı ilk yazan, ilk yazan, edebiyatımızda ilk yazan Naili'dir. Naili ilk yazan. Tamam mı? İşte en çok yazan Endurunlu Vasıf. Endurunlu ıı, Vasıftır. Ama en güzel yazan kimdir arkadaşlar? Şarkı türünde en güzel Nedim'dir. Şarkı nazım türü önemli. E, Fuzuli kendi dönemine göre biraz daha yalın bir dil kullanmıştır. Yargısı da doğrudur. Evet. Verilen özellikle şair kimdir diyor. Bakın Selçuklu Şehnamesi en önemli eseri, üçüncü Alaaddin Keykubat'ın emriyle yazdığı din dışı şiirleriyle bilinir. on üçüncü yüzyıl Anadolu'da yaşamış, günümüzde on kadar şiiri var ve hatta divan edebiyatının ilk şairlerindendir. Din dışı şiirlerinden olduğu için Selçuklu Şehname eserisiyle divan edebiyatının ilk şairi olarak on üçüncü yüzyıl şairi olan Hoca Deyyani'den bahsetmiş. Beşinci sorumuz.
Altı. Sözü edilen Mesnevi'nin şairi aşağıdakilerden hangisidir? Bu eserin kahramanları ne Leyla ile Şirin gibi aşk tarihindeki unutulmaz güzeller ne de Mecnun ve Ferhat gibi güzellere vurmuş aşk kahramanlarıdır. Bu maceranın kahramanları doğrudan doğruya güzellik ve bu güzelliğe ezelden beri, ezelden beri bağlı olan aşkın kendileridir. Evet arkadaşlar, güzel bir eserin tanıtımı yapılmış aslında. Yukarıda e, baktığımızda tabii Hüsnü Aşk'tan bahsediyor. Güzel Hüsün, Hüsnü Aşk adlı eserden bahsediyor burada. E, gördüğünüz gibi yukarıdaki parçada Hüsün, güzel aşk demek. Hüsnü Aşk adlı eseriyle de arkadaşlar edebiyatımızda meşhur olan kişi kimdir? Şeyh Galip. Evet, söz edilen şair on yedinci yüzyılda yaşamış. Didaktik bir anlatımı var. Ee, öğüt, dilek ve atasözü niteliğinde e, tarzı eleştiri yazıları var. Türkçe Farsça divanları var ve arkadaşlar baktığım kadarıyla da bir de surnamesiyle tanınıyor bu kişi. Ee, zor bir soru. Biraz daha böyle kapalı bir anlatım olmuş arkadaşlar. Ama bahsedilen kişi şöyle düşünün. Felsefi konulu, didaktik tarzı, öğüt, dilek ve atasözü niteliği, Türkçe ve Arapça Farsça surnamesiyle yazılan, toplumca benimsenmiş eleştiri yazılarıyla meşhur ve didaktik öğretici yazılarıyla on yedinci yüzyıl diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Burası önemli bilgi. Bana kimi vermiş burada arkadaşlar? Tabii ki Nabi'yi vermiş. Didaktik, hikemi tarz üslubuyla ön plana çıkan Nabi'den bahsetmiş. sekiz. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi verilir? Dünyanın ve maddiyatın geçici olduğunu anlatan, Çarhname adlı eserini yazan, Mevlana'nın babası olan ba e, Bahaettin Veled'den de dersler almıştır. Çarhname, çarh, çarıh aklımıza gelsin diyorduk. Çarhtan çarık. E, Ahmet Fakih, Fakih'ten de fakih, fakir, fakir çarık, fakir çık, fakirler çarık giyer gibi e, yanlış bir bir ipucu karşılaştırması olursa Fakih Çarh aklımıza gelsin. Tabii ki Çarhname eseriyle önemli olan kişi kim? Ahmet Fakih'tir divan edebiyatında. dokuz. Divan, divan şairleri de bazı halk şairleri gibi tasavvuftan etkilenmiş, din ve tasavvufla ilgili eserler yazmıştır. Hangisine bu kurala uymayan şairler bir aradadır? Yani sana diyor ki aşağıda hangisi dinden, tasavvuftan beslenmemiştir diyor. Din ve tasavvuftan beslenmeyenler arkadaşlar tabii ki Baki ve Nedim'dir. Arkadaşlar cevabımız C olacaktır. Peki söz edilen sanatçı, söz edilen sanatçı kimdir? İranlı şairin Atların Mantık-ı Tahir adlı eserini kimi değişikliklerle kalem, kalem almış kişidir arkadaşlar. Bakın Mantık-ı Tahir adlı eser verilmiş. Eski Anadolu Türkçesiyle yazdığı başarılı gazeller ve Türkçe'ye hakimiyetiyle tanınır. Kendisi Mantık-ı Tahir kuşların dili anlamına gelir.
Tabii ki bu eserin sahibi de kimdir arkadaşlar? Edebiyatımızda Gülşehri'dir. Değil mi? Gülşehri'nin neyini unutmamak lazım? Mantukur Tahir'ini unutmamamız lazım. Evet. Son iki sorumuz kaldı gençler. E, bu parçada söz edilen şair, e, babasının vefatından sonra Mevleviliği bir tarikat haline getirip teşkilatlandırmış. Şairin divanında devrinin sosyal, ahlaki, kültürel durumu yansıtan çizgiler var. Burada kimden bahsediyor? Babası Mevlana olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mevleviliği oluşturduğu ve bunu da tarikat haline getiren, teşkilatlandıran kişi Sultan Veled'den bahsediyor arkadaşlar. E, cevabımız ne olacaktır? Sultan Veled, Mevlana'nın oğlu. Peki boş bırakılan yere hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar İslamiyet etkisindeki e, Türk Edebiyatı iki ana koldan e, gelişir ve Divan Edebiyatı on üçüncü yüzyılda ortaya çıkar. Ve bu edebiyat arasında İran Edebiyatı'nın etkisinden kalmıştır ve İran şairlerini taklit etmişlerdir. Ve ilk kez arkadaşlar şu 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 nokta yüzyılında deyimler gibi genel öğeleri kullanan ve Divan Edebiyatı'nın İran şiirinin etkisinden kurtarmaya çalıştırmış, çalışmıştır. Kendisi buradaki boş yere olan kişi ve yüzyıl hangisidir demiş bana. Ee, biz de buradan şunu görüyoruz ki arkadaşlar bakın ilk kez atasözleri ve deyimler gibi yerel öğeleri kullanan divan edebiyatını İran şiirinin etkisinden, bakın şurası önemli, İran şiirinin etkisinden kurtarmaya çalışan e, kişi olan e, sanatçımız arkadaşlar kimdir diyeceğiz? Necati. Tamam mı arkadaşlar? Necati. on beşinci yüzyıl Necati. Böyle bir özelliği var. İran şiirinin etkisinden kullanılıyor. Cevabımız Adana olacaktır. on ikinci sorunun cevabı. Evet, divan edebiyatı ile ilgili yine soru çözümü yapacağım gençler. Ee, bir kere daha yapacağım. Ee, Batı etkisinde gelişen edebiyata geçmeden Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi soru çözümlerim de olacak sınava kadar olan kısımda. Bu soru tekrarları sizin için önemlidir. Bu sorular özenle seçiliyor arkadaşlar. Bakın pek çok sanatçıdan bahsettik. yirmi dört tane soru çözdük bugün. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.